Şimdi İstanbul'a bir dönelim. Beşiktaş'ta ana isale hattı patladığı yönünde bir bilgi var. Ee, bir yandan da o caddede Beşiktaş istikametine geçici olarak trafiğe kapatıldığı yönünde bilgiler. Muhabir arkadaşımız Tülay Ayçiçek Tosun olay yerine ulaştı. Tülay günaydın, hoş geldin yayına. Neresi Beşiktaş'ta burası? Hangi caddeden bahsediyoruz? Nedir son durum?
Teşekkür ederim Cansın Elvacı, iyi yayınlar diliyorum. Öncelikle şu noktayı gösterelim. Bizler Beşiktaş Ortaköy'deyiz. Muallim Naci Caddesi aslında hepimizin bildiği ve en işlek caddelerden biri. Şöyle kameraman arkadaşım Niyazi Kurt da sizlere bu noktayı göstersin. Bakın Ortaköy'ün tam da göbeği aslında. İşte gördüğünüz gibi bu noktada ana isale hattı patladı. Ve gördüğünüz gibi bazı noktalar, bazı iş yerleri, yollar çamur ve kumla dolduğunu sizlere aktaralım. Öncelikle e, tabii iş yerlerinin içini göstermeden şu bilgiyi de sizlere paylaşalım. Hala Beşiktaş istikametine doğru giden nokta güzergah trafiğe kapalı. Bu noktadaki çalışmalar biter bitmez tabii trafiğe açılacak ancak şu bilgiyi de vermek istiyorum. Şu an bulunduğumuz Muallim Cadde'de, Muallim Naci Caddesi'nde de elektriklerin kesildiğini, suyun kesildiğini de herhangi bir riskin, herhangi bir tekrar su basmaması için de önlemlerin alındığını sizlere belirtelim. Bakın hemen e, isale hattının yanındaki dükkanları Niyazi sizlere gösteriyor. E, kumla, balçıkla dolduğunu görebiliyorsunuz. Özellikle de burada hemen tezgahın üstündeki tepsinin içinde bile kumun olduğunu net bir şekilde görmek mümkün. Tabii şöyle dilerseniz dolaşalım. Niyazi'den de rica edeyim bu noktaları sizlere elimizden geldiğince göstermeye çalışalım. Öncelikle yürüdüğümüz nokta normal vatandaşın yürüdüğü bir güzergah olduğunu sizlere aktaralım. Ancak su borusunun patlamasıyla, isale hattının patlamasıyla birlikte bakın kaldırım taşlarının yerinden söküldüğünü göreceksiniz net bir şekilde. Hemen çok yakınımızda, yanı başımızda sanırım bir e, waffle dükkanı, e, kelle paça, çorbacı, özür dilerim. Çorbacı olduğunu görüyoruz ancak isale hattının hemen yanında olduğu için ve suyun basıncı ile birlikte de kapının kırıldığını, camların çatladığını net bir şekilde görebiliyoruz. Şöyle dilerseniz hemen etraftaki e, iş yerlerini de göstermek istiyorum. E, Niyazi ile birlikte elimizden geldiğince sizlere bu noktadaki olay yerindeki sıcak e, noktaları, anları sizlere gösterelim. Bakın bu nokta yürüdüğümüz nokta vatandaşların yürüdüğü nokta ancak bakın gördüğünüz gibi balçıkla dolu olduğunu net bir şekilde görebiliyoruz. Yine aynı şekilde kaldırım taşlarına ait parçaların yine yol güzergahında olduğunu net bir şekilde görmek mümkün. Görüyorsunuz bakın masaların üstünün çamur olduğunu, sandalyelerin kirlendiğini de görmek mümkün. Şöyle içerisine gösterelim. İş yeri, özellikle de iş yerinin içi de yine aynı şekilde bir taraftan ürünlerin, malzemelerin kullanılamaz bir Hale geldiğini görüyoruz. Betonların yine çamurla, balçıkla kaplı olduğunu şöyle Niyazi de gösterirse size bu noktadaki son durumu sizlere aktarmış olalım. Bakın, yayına girmeden önce tabii elimizden geldiğince etrafı gözlemlemiştik. Burası bir depoymuş. İçinde ürünler bulunuyor. Limon olsun, e, bu noktada kullanılan birçok üründe yine çamurun içinde e, kaldığını, yine aynı şekilde merdiven olsun, sandalye olsun, çöp kovası olsun yine çamurla dolu olduğunu net bir şekilde görmek mümkün. Şöyle dilerseniz hemen bu güzergahı gösterelim. Ee, az önce dışarıda gösterdiğimiz kapının son durumu da işte bu şekilde. Gördüğünüz gibi artık suyun basıncıyla nasıl kırıldıysa e, bu noktadaki gücü, o suyun kuvvetini az çok anlayacaksınız. Yine yan taraftaki o çamuru da görmek mümkün. Ama dediğimiz gibi bu noktada e, e, yine çalışmalar devam edecek, e, önlemler alınacak ancak e, birçok iş yeri e, suyla dolduğunu, çamurla, balçıkla kaplı olduğunu net bir şekilde görüyoruz Cansın Helvacı.